Şu adamı yakalayacaksınız.
Bu adam 31 Mayıs günü benim kalça kemiğimi kıranlardan biridir.
O adam, evet o adam.
Tamam mı? Bunu yakalayacaksınız.
Sizin göreviniz bunu tespit etmek, yakalamaktır.
Bunu yakalayacaksınız. Bunu teslim alacaksınız. Bu adamı teslim alacaksınız. O adam benim kalça kemiğimi kıranlardandır. Kask numaralarınızın hepsini tek tek not aldım.
Abi tamam, tamam, tamam lütfen.
Hepiniz bunun hesabını vereceksiniz. Savcılığın karşısına tek tek dizileceksiniz. Öyle milletvekili olduğu, korunduğu gibi değil. Halkın karşısına çıkacaksınız. Yine alıp kaçırdılar ya.
Bir yıldır bu adamı mahkemeye çıkaracaksınız. Bir yıldır. Bir yıldır mahkemeye çıkaracaksınız bu adamı.
Bir yıldır ya.
Elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor bu adam.
Vatandaşa hizmetse buyurun vatandaşa hizmet edin. Alın getirin bunu. Alın getirin.
Niye koruyorsun? Gösteriyor, vuranı gösteriyor. Daha niye koruyorsunuz?
31 Mayıs günü benim kalça kemiğimi kıranlardan biridir.
Her yerde teşhir edeceğiz.
Tekrar söylüyorum. Alın yakalayın diyorum. Koruyorsunuz.
Şahittir arkadaşlar.
MYK organlarında işkence görmüş biridir.
İşkenceci polis teşhis edilmiştir.
Dilekçe
Ama almaktadır.
şu anda ihbar ediyorum. Şu anda ihbar ediyorum. İşlem yapın. İşlem yapın. İşlem yap. İşlem yapın.